Arkadaşlar merhaba. Sizlere internetten almış olduğum oto koltuk ısıtıcısını göstermek istiyorum. Malum kış ayları geldi. Eksi 15-20 dereceleri görüyoruz. Araca bindiğimizde koltuğu bayağı bir soğuk oluyor. Araç ısınana kadar bayağı bir sıkıntı çıkarıyor. Dolayısıyla bu oturmuş olduğumuz soğukta bazı sıkıntılara sebebiyet vermekte. Yani benim yoğun bir şekilde bel ağrılarım başlamış oldu. Bir çözüm bulmaya çalıştım. Ne olur ne olur diye böyle bir ısıtıcı buldum internetten. Fiyatı gayet uygun, ekonomik. 40 lira gibi bir rakamlara alabilirsiniz. Daha pahalı olanları da var. Daha fazla ekstra özelliği olanlar da var. Ama ben uygun olarak ekonomik açıdan bunu tercih ettim. Şöyle 2 adet aldım. Başka bir arkadaşım daha istedi. Ona da aldım. Ben şimdi bir tanesini açtım. Özellikler şu şekilde bir kağıdına yazılmış. 12 voltla çalışmakta çakmaklık üzerinden. Şöyle bir açalım bakalım nedir? Gördüğünüz gibi keçeden yapılmış. Keçenin arasına ısıtıcıları yerleştirilmiş. Bu bilirsiniz camilerde de taban ısıtmalarında saflarda bulunan aynı ısıtıcıyla içerisine buna da 12 voltla çalışan bir mantıkla planlanıp içerisine yerleştirilmiş. Şöyle kablosunu gösterelim. Burada bir adet düğmesi var. Açıyorsunuz, çalışıyor. Isınınca kapatıyorsunuz. Bunu bu şekilde dizayn etmişler. Burada önemli olan nokta bunu açık olarak bırakmamanız. Özellikle de çakmaklığınız eğer kontağa bağlı değilse araçta bunu takılı bir vaziyette bırakırsanız yani kötü sonuçlara yol açabilir. Yangınlara kadar varan sıkıntılar oluşabilir. Sanmıyorum böyle bir sıkıntı olacağını, ısınıp sürekli bir şekilde kalır. Aküyü bitirir ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi lastikleri var. Koltuğun arkasına geçiriliyor. Koltuğun başlığını çıkarıp geçiriyorsunuz. Oturacak vaziyette şöyle şu şekilde takıyorsunuz. Henüz daha denemedim. Araca biraz sonra geçtiğimde deneyeceğim. Sizlere de göstereceğim. Çakmaklıkta bakalım. Şöyle şurada açabilirsem eğer durduralım bir videoyu. Evet, açtım. Baş kısmında şöyle bir sigortası var. Değerine baktım, 3 amperlik bir sigorta. Herhangi bir sıkıntı veya kısa devre olursa sigortası da atsın diye, herhangi bir sorun çıkarmasın diye içinde bir tane yayı var. Çakmaklığın başı. Artıyı ve eksiği buradan alıyor. Bir adet ledi var. Çalıştığı zaman buradan yanıyor lambası.
Bunda diğer tahminimce dikkat edilmesi gereken diğer bir özellik de su falan ıslaklık gibi durumlara gelmemesi. Yani ıslanmaması daha iyi olacaktır sizin faydanız açısından. Herhangi bir çarpma olacağını sanmıyorum 12 voltta ama ürünün ömrü açısından bu tarz sıkıntılarına da dikkat edelim. Şimdi toparlıyorum. Biraz sonra araca geçtiğimde de size göstermiş olacağım nasıl bir tepki verecek diye bakalım. Durduruyorum videoyu. Devam edeceğiz daha sonra. Evet arkadaşlar, koltuk ısıtıcısını bağladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadan geçirdim. Lastikleri var. 2 adet. Yerine oturttum güzelce. Şu an çakmaklığa taktım. Lambası yanıyor. Araç çalışıyor. Aküm biraz zayıf olduğu için sıkıntıya girmesin diye. Şu an ısınmış. Gayet normal. Güzel bir şekilde bayağı bir ısınmış. Üzerindeki kağıtta yazıyor ki 6 dakika içerisinde 55 dereceye ulaşmaktadır. Düğmesi açık. Şuradan gösterelim. Şu an çalışmaya devam etmekte. Bakalım ne kadar ömürlü olacak. Onu merak ediyorum esasen. Ne kadar dayanacak. Zaten bu kış ayları çok sürmez. Şöyle en fazla 1-2 ay daha gider. Daha sonra kullanmaya gerek kalmaz. Kaldırırız rafa. Seneye tekrar kışın kullanmak üzere inşallah nasip olursa. Bakalım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.